Dostlarımızın var, sizin de var. Ama önce Beşiktaş konuşarak başlamayalım.
Tamam.
Masumiyet konuşarak başlayalım. Masumiyet niye bitti?
Ben de bilmiyorum. <laughs> Masumiyet niye bitti?
Çok da konuşuluyordu dizi aslında.
Aslında çok güzel bir dizi. Evet, Masumiyet aslında buna cevap vermek şöyle zor. Garip bir matematiği var işi. Televizyonlarda dizi yapmak artık yani dijital ağırlıklı bir hal alınca Türkiye ve dünya, televizyonlardaki diziler şöyle bir zorluk yaşıyorlar. Daha önce seyrediyor olduğu diziyi seyirci bırakmıyor, onu seyrediyor. Ama yeni başlayan diziyi kaydediyor, sonra seyrediyor.
Ha.
Dolayısıyla biz de böyle bir durumla karşı karşıya kaldık. Dijitalde birinci sırada seyredilirken televizyondaki yine de çok iyiydi reytingimiz, her şeyimiz. Ama tabii televizyoncuyla, televizyonla yapımcı arasındaki o matematik işine bazı şeyler uymayınca, ki ben yine İTKK daha önce bitecekti. Biraz işte sağ olsun Faruk da tamam dedi ve biz devam ettik tabii.
Dizi boyunca Hülya Avşar diziden daha çok konuşuldu zaten yani. Yani oradaki karakter, sizin kendi şeyiniz, filtreler malum.
Niye? O filtrelerde benim hiçbir suçum yok, onu söyleyeyim.
Ya onu soracağım size. Bir dakika dur, dizide bir şey anlamadım ben. Siz mesela televizyondan dizi seyrediyor musunuz? Ben bayağı bir süredir, yıllardır seyretmiyorum televizyondan dizi.
Ben seyrediyorum ya, ben televizyon seviyorum.
O reklam işi çok bozmuyor mu ya? Yani araya reklam giriyor dakikalarca falan.
Bozuyor.
Yani ben mesela atıyorum dijitalde daha fazla, daha rahat seyrediyorum. İstediğim zaman seyrediyorum, reklamsız seyrediyorum.
Evet ama bu senin söylediğini Türkiye'nin ne kadar kısmı yapabiliyor? Ben de o kısmı, ben aslında televizyonun evdeki çıkardığı sesi ya da hani orada birilerinin bir şey konuşuyor olması, böyle de bir şey var üstümde nedense.
Bilmiyorum.
Yani seviyorum televizyonun açık olmayı, ya müzik olabilir ya haber programı olabilir ya da herhangi bir şey. Mesela tenis maçlarını televizyonda seyretmeyi seviyorum. Orada seyredemiyorum açıkçası. Hala seviyorum yani, mutlaka tabii ki dijitalle çok yakından ilişkim var ama televizyon hala birinci sırada.
Şimdi bu Masumiyet'teki şu filtre hikayesini bize bir anlatır mısınız ya? Bu her hafta Twitter'da sizin fotoğraflarınız, o filtreleri yapan arkadaş kim? Niye böyle bir şey yapıyor? Siz mi istediniz bunu?
<laughs> Hayır.
Hayır, siz hadi istediniz diyelim, bu kadar linçten sonra 2'yi 3'ü sizin istemiş olma ihtimaliniz yok.
Yok, istemedim.
Siz çünkü çok zeki bir kadınsınız. Ben hani biliyorum da. Ama yani o...
Ama ondan sonra bitti.
Ben iki kere falan denk geldim yani buna. Yine yapmışlar diye denk geldim yani.
İki kere değil, iki kere, hayır, onlar bir önceki programların tekrarıdır muhakkak.
Tekrar mıydı? Ha.
Şimdi oradaki arkadaşın hiçbir günahı yok, onun da hiçbir günahı yok.
O arkadaş kim bu arada? Necidir o? Yani ne yapar o? Biz dizi, film işlerini bilmediğimiz için.
Tamamen bu color işleriyle ilgilenen, işte bu tür efektleri ben ki tanımıyorum aslında, karşılaşmadık ama telefonla konuştuk. Şimdi diziler 120 dakika mı oluyor?
Evet tabii.
Düşünebiliyor musun?
Maalesef.
O kadar her şey acele çekiliyor ki geneli, yakınları vesaire derken İster istemez özenerek ışık yapılamıyor. Işık yapılamadığı zaman da olduğundan çok daha farklı görüntüler çıkıyor ortaya. Bu da oyuncunun, oyuncuların çok hoşuna gitmiyor. Onun için de color'a giriyor ve orada da ışık istediğimiz gibi olmadığı için hoşumuza gitmeyen görüntüler olursa müdahale ediliyor. Burada biraz fazla müdahale edilmiş ama neden bilmiyorum. Yani ya kendini göstermeye çalıştı.
Ha.
Bilmiyorum, ben o gün sabaha kadar neredeyse yapımcı ve işte bu işlerle ilgili olan birileriyle <laughs> neredeyse sabaha kadar mesajlaştım. O kadar sinirlerim bozuldu. Ama her şeyde bir hayır var. Aslında ben de gülüyorum. Ben hem mesajlaşıyorum hem gülüyorum. <laughs> Çünkü yani bunu benim yapabilmem, yaptırabilmem ya da böyle bir şeyin yapılabilmesi, her şeyde bir hayır vardır dedirtiyor insana.
Nasıl bir hayır o?
Ne bileyim yani güldürdü bizi, ne bileyim hala mesela
Ha, dizi için çok faydalı olmuştur, dizinin PR'ı için de yani.
yani böyle PR'ları ben çok doğru bulmuyorum aslında diziler için.
Ha, sonuçta sizin ona ihtiyacınız yok.
Bana göre ihtiyacı olan bir dizi zaten değildi.
Hayır bir de şimdi kimseye sallamış olmak istemem ama dizide birine kalır yapılacaksa o siz değilsiniz bence.
Ya <laughs> herkese kalır, kalır herkese yapılmak zorunda zaten.
Tamam da o kalır değil zaten, o başka bir şey, o kalmayır. Yani o suratı silir.
Tamam. <laughs> Yani,
Hatta yani başka bir şey o yani.
ama sonuçta işte teknik öyle bir şey oldu, ben de bilmiyorum inan. Oldu bitti. Böyle bir ben de ertesi gün kalktığımda ne yaşadık biz dedim yani.
O dizide bir de şey, ya diziyle ilgili o kadar çok haber oldu ki bunların hepsini size sormak istiyorum. Çünkü izleyicilerimiz de soruyorlar. Siz gerçekten birine tokat atıp çenesini çıkardınız mı dizide?
Şöyle oldu. Evet. Çenesi çıkmadı ama adelesi yırtıldı.
Bu tenisten mi acaba?
<laughs> Seyrediyor bizi şu anda Ertuğrul.
Öyle mi? Ha, çok selamlar.
Evet, Ertuğrul. Ertuğrul. <laughs> Hala
<laughs> O ne, ayağını denk alma. Ne anlamadım ben onu. <laughs>
Fenerbahçe Beşiktaş'ın anlaşıldığında Ertuğrul. Bana dediler ki bir de orada öbür taraftan vur ki hani düzelsin dediler ama <laughs> çenesi çıkmadı. Yırtı. Şöyle oldu. Genel planlar, işte yakın planlar derken birkaç kere vuruyorsun. Ama bunda gayet sakin vurmaya çalıştım. Tabii ki canı acımasını istedim. O da alıyordu. Tekniği vardır bu işin zaten. Fakat orada yönetmenimiz şey dedi, yani biraz daha hani etkili vurabilir misin? Hani sen de biraz daha <laughs> çok şey dedi, <laughs> sahne önemli.
Etkili.
Ben de çok fazla vurmayayım ne olur bilmem derken vurdum. Ben de yani nasıl oldu anlamadım ki.
Böyle yani kulağının tozunu çıkaracak gibi mi vurdunuz? Nasıl vurdunuz mesela?
Normalde hep bu tarafına, yanağına vurmuşum. En son vurduğumda çenesine gelmiş tokat.
Kızdınız mı siz adama başka bir şeyden acaba? Biraz da onun bir geri gel diye <laughs> ağzını.
Kızmadım. <laughs> Kızmadım ama baktım hiçbir şey yok normalde. Aslında sonra bir 5 dakika, 3 dakika falan geçti. Ağzını kapatamıyordu.
Oo.
Sonra işte tabii ki hastaneye gitti vesaire. Bu gerçek oldu ama bilerek <laughs> olmadı hiçbir şekilde.
Sizin eliniz ağır mıdır öyle hocam?
Bence tenisin vermiş olduğu bir kuvvet var tabii.
Forehand gibi düşünerek.
Mutlaka forehand gibi. Yani olmaması zaten mesela benim bu kolum buna göre kalındır.
Allah.
Daha kalındır. Raket evet.
Sağlaksınız tabii.
Tabii sağlak.
Peki daha önce böyle bir zat halinizin vurup da devirdiği bir örnek daha var mı?
Yok. Olmadı. Yani içimden gelen çok oldu ama <laughs> icraata döktüğüm Ertuğrul yazık işte.
En son kime bu içinizden geldi peki böyle vurmak?
Ertuğrul'a denk geldi. Yazık dedim, kusura bakma Ertuğrul. Sen de.
Ertuğrul Bey vallahi Allah korumuş, öyle söyleyeyim yani. Ufak bir çene çıkıyla <laughs> yani yırtmışsınız. Allah'ım olsun. Gördüğünüz gibi biz zaten araya mesafe koyduk. Hülya Hanım bana kızar da lap diye yapıştırır diye.
Yani gerçekten evet.
Böyle kime mesela en son çok içinizden vurmak geldi de tabii vurmazsınız da yani. Hani öyle o kadar kızdığınız biri oldu mu? Herhangi bir hayata dair yani.
Yani şimdi herkes tabii yani herkes şimdi şey diyecek, sen falan değil tabii ama bu kadına şiddet konularında hepsinde ayrı ayrı hissediyorum bunu. Yani gerçi önümde olacak olsa bir gün öyle bir şey. İcraata geçmek için en azından harekette bulun.
Şimdi size burada izleyici sorusu var tam onunla ilgili. Diyorlar ki masumiyette erkek çocuğunuzun psikolojik olarak iki genç kızın hayatını kararttığını görüyoruz diyorlar. Bir kız çocuk annesi olarak bu tip davranışları nasıl yorumluyorsunuz? Günümüzde kadınlara uygulanan gerekse psikolojik falan şiddet, bununla ilgili fikrini soruyorlar ama burada daha güzel bir soru vardı. O soruda diyor ki sizin orada oynadığınız Hale karakteri birazcık daha oğlunu ayıran bir karakter.
Evet.
Ve bunun hep de konuşulur ya, bunun aslında erkeğin yani kadına yönelik şiddet vakalarında çocuk gelişimi üzerinde çok negatif bir etkisi olduğu, şiddeti özellikle daha da körüklediği iddia edilir psikiyatristler tarafından. Siz bu tip bir anne figürünün, yani oğluna yönelik böyle bir ayrımcı tavrı olan bir anne figürünün kadına yönelik şiddette etkili olduğunu düşünüyor musunuz diye soruyorlar.
Ya şimdi bu öyle bir şey ki hiç aynı fikirde değilim. Bu tür şeyler var ki gündeme getiriyoruz dizilerde. Bana göre dizilerde bu tür şeylere, bu konulara yer verilmesinin en büyük sebebi olmasını istemediğimiz için diye düşünüyorum.
Ha.
Ama tabii ki her dizi için aynı şeyi söyleyemem. Bazı diziler var ki gerçekten bunun dizilerde o olsa da olur, olmasa da olur durumu oluyor bazı dizilerde, bazı sahnelerin mesela. Onlar tam onlardan bahsetmiyorum. Silahtı işte, ne bileyim başka türlü sürekli yoğun halde insanı böyle savaşa ve hani barışa değil de savaşa sürükleyen şeyler olabiliyor. Mesela bunlara ben de bazen bir yere kadar diyorsunuz. Ama bizim bu yaptığımız dizi ve diğer bazı diziler var. Yaşanıyor. Yaşanınca da neler oluyor?
Şimdi bunu görüp insan bu şekilde davranır mısın sen?
Evet, tabii.
Mesela değil mi? Bunu gördüğün zaman dersin ki ya evet, hani bu böyle olursa da böyle.
Saçma bu. Olacak bir şey değil tabii.
Bu amaçla yapılan diziler. Ama tabii ki soruya da hak veriyorum.
Soru tam şu, izleyici sorusu soruyor. Toplumdaki erkek şiddetinde dizideki gibi sorunlu anne figürlerinin yaklaşımının da etkili olduğunu düşünüyor musunuz diye soruyorlar.
İyi yönden mi?
Olumsuz yönden. Yani erkeğin yaptığı her şeyi doğru bulan, kapatmaya çalışan, oğlunun tüm